Ege. Böyle tanışmak istemezdim ama.
Bu da mı fake yoksa?
Çok güzel.
Kas. Damla?
Bunlara ne oluyor ak?
Damla kapıyı aç, konuşacağız.
Git buradan Ege, gerçekten çok utanıyorum.
Damla kapıyı aç, seni gün içinde zaten göreceğim, aynı evde yaşıyoruz.
A.
Kaçma.
Ege.
İlk günden beri neden benden kaçıyorsun ha?
Ege sadece seni tanımıyorum.
Ama biz kardeşiz Damla.
Kardeşin olmak istemiyorum Ege.
Damla istesen de istemesen de biz artık kardeşiz, bunu kabullen.
Seni istemediğimden değil Ege, anlamıyorsun.
O zaman neden Damla?
Ege bırak.
Konuşana kadar bırakmayacağım.
Ege ben sadece...
Damla. Burada ne yapıyorsunuz?
En sevdiğim oyun Roblox'ta Ege'de oynuyormuş. Beraber oynayacaktık.
Haha, birbirinize alışmanıza sevindim.
Neyse sen ne diyecektin?
Babanız beni baş başa yemeğe çıkaracak, akşam döneriz.
Bir ben de gelsem olmaz mı?
Ayıp olmaz mı Damlacım? Sonuçta baş başa çıkmak doktu istemişler.
Ahaha kardeşin, haklı Damla, geç kalmayız zaten. Akşam görüşürüz çocuklar.
Baksana biz de baş başa kaldık.
Sus da gruba bakalım bizi. Merak etmişlerdir.
Emredersiniz.
Sonunda.
Neredeydiniz, ne oldu size?
Ege'nin yeni ailesindeki adaş kardeşi ben çıktım.
Ya. Sakin ol.
Olay çok komik.
Neyse, geldiklerine göre haberi söyle Deniz.
Aa doğru. Ailem iş gezisi için yurt dışına çıktı. Ve tek kalmamı istemiyorlar. Birkaç arkadaşım ile yazlıkta kalabilirmişim. Hem buluşmuş oluruz hem tatil. İtiraz istemiyorum. Herkes kabul etti.
Ege ve Damla olur der.
O zaman ne duruyorsunuz? Valizlerinizi hazırlayın.
Part six.